Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ne oynuyoruz Tuğsem?
Tabii ki de saklambaç. Burak hem de saklambaç.
Saklambaç oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Hem de Brookhaven'da.
Neyse. Şimdi arkadaşlar saklambaç oynuyoruz.
Evet.
Evet tamam.
Özlem.
Tuğsem lütfen topları kaldır bakalım.
Peki. Özlem alkış.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi saklambaç oynuyoruz.
Özlem.
Kim saymak isterse ellerini kaldıracak. Tamam mı? 3, 2, sen mi sayacaksın Tuğsem?
Evet.
Sen say o zaman. Sen say.
3, 2.
Sen say.
Bekle bekle, ben el kaldırmayı bulmam lazım.
Sen say Tuğsem. 30'a kadar say, tamam mı? Ben saklanacağım.
Peki.
Bak nerede sayacağım biliyor musun Tuğsem?
Ben burada saymak istiyorum.
Tuğsem gel. Tuğsem gel.
Geliyorum.
Sen sayıyorsun ve nerede sayacağım biliyor musun? Gel benimle, gel benimle, gel benimle. Gel gel. Bak nerede sayacağım biliyor musun? Gel.
Neredesin?
Tuğsem gel.
Ha tamam. Burada sayıyorum.
Bak şurada tamam 30'a kadar.
Tamam. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Tamam. Ben de oturayım arkadaşlar. Şöyle geri
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe. Özlem saklandın mı? Evet arkadaşlar, Özlem saklanmış. Özlem bulmamız gerek. Yardım edin. Ay bu kız kimmiş ya? Özlem.
Acaba biri bulabilir. Benim sesim çıkmayacak.
Ya kesin Özlem bulmayacağım ya, bulamayacağım. Bekle lan. Hile yapacağım arkadaşlar. Bekleyin. Bir evin oradaysa onu bulabilirim. Eğer bir evin o taraflardaysa onu bulabilirim.
Vallahi yok.
Özlem.
Neyse arkadaşlar biz burada dinlenelim.
Özlem bulamadım ben. Arkadaşlar Özlem bulamıyorum. Özlem harika saklanmış.
Öf, hala gelmedi ya.
Burada mı?
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Özlem bulamadım. Pas diyeceğim. Pes ediyorum.
Tusem.
Pes ediyorum.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Tusemcik.
Evet.
Pes mi ediyorsun?
Lan saat mi lan bu? Evet.
Nereye arıyordun Tusem?
Arkadaşlar ben pes ettim. Bulamadım şeyi. Özlem bulamadım. Pes ettim. O yüzden başlangıç yerine gidiyorum.
Şimdi ben başlangıç yerine geri geldim.
Benim Özlem'i hemen başlangıç yeri.
Sen de başlangıç yerine gel.
Başlangıç yeri nerede lan?
Sen de başlangıç yeri. Gelmişsin. Tuğsem ben seni kucak alayım.
Geldim.
Yok, alayım daha iyi.
Evet arkadaşlar Özlem şu anda beni göster.
Şimdi bak gel sana nereye gittiğimi göstereceğim.
Evet arkadaşlar nereye girdiğini gösterecekmiş. Hadi göster. Ne? Üst katta mıydın?
Ben buraya böyle gitmiştim. Böyle yerde yatıyordum. Şöyle burada. Bak buradaydım.
Oha! Çok iyi. Evet arkadaşlar Özlem kazandı.
Evet Tuğsem.
Giderlik bakalım.
Tuğsem. Arkadaşlar ben burada tatlı olmuş muyum ya kombinim?
Evet.
Ya benim kombinim nasıl olmuş? Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar yorumlara kombinim nasıl oldu?
Tabii açıksa yazsınlar yorumlara, değil mi Özlem?
Tamam şimdi ben sayıyorum. Sen de saklanacaksın.
Evet.
Evet arkadaşlar. Tuğsem şu an saklanıyor.
Evet arkadaşlar ben çok iyi saklanacağım kesin. Bulamadım. Aşağı atlıyorum. Kaç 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 kaç.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Hemen kaçmamız gerek arkadaşlar.
3, 6, 17,
Bakayım buraya.
Saklandıysan saklan. Geliyorum.
Tuğsem ben 30'a kadar saydım bile sana ama burada mısın?
Ya saklanamadım.
Ben 30'a kadar saydım bile.
Saklanamadım.
Hadi seni yakaladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Saklandıysan saklan. Geliyorum.
Saklandım, çok iyi, beni bulamaz.
Bakalım bu sandviç nereye saklanıyor?
Çok iyi saklandım arkadaşlar.
Bakalım.
Beni bulamayacak kesinlikle.
Çok iyi.
Ben çok eminim arkadaşlar. Beni asla bulamaz.
Hadi bakalım sen nerede olabilir?
Özlem bulana kadar sabah olur. Çok iyi saklandım ya ben. <laughs> Çok mutluyum. Özlem beni bulamaz ki. Özlem beni bulamaz ki. Arkadaşlar Özlem gitti. Özlem beni bulamaz ki. Özlem beni bulamaz ki. Çok iyi saklandım. Çok iyi saklandım. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Vıy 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 vıy. Vıy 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 vıy. Vıy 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 vıy. Özlem bulamıyorsun işte, pes et.
Anne ne bağırıyor? Ya?
Ben harika saklanıyorum arkadaşlar. Buraya bence asla ama asla bakmaz ve bakamaz. Harika. Beni bulamayacaksın ki, bulamayacaksın ki. Bulamaz. Özlem beni bulamaz ki.
Acaba nereye saklamış olabilir?
Acaba nereye?
Ben o kadar kolay pes etmem.
Ay, bulana kadar onu.
Bu ne biçim bar ya?
Ben en iyisi çıkayım bakalım. Arkadaşlar saklanıyorum. Burada. Burada kalacağım. Allah. Biraz kamerayı tutalım ha. Ya bu yüzden beni bulamayacaksın. Arkadaşlar Özlem şu an okula bakıyor ve beni hala bulamadı. Ben okula değilim. <laughs> Çok komik ya o Özlem'i beni bulamaması.
Nereye gitti bu kız ya?
Beni bulamıyor. Bulamaz ki. Bulamaz ki. Bulamaz, bulamaz ki. Çok iyi saklandım he. Beni nul bulabilir. Sıfır, ay sıfır bulabilir. Sıfır. Hadi bul ki Özlem.
Nereye gitti bu kız?
Hadi hadi. Arkadaşlar Özlem beni bulamıyor. Yani duyamıyor şu anda çünkü telefonda biraz sorun var, beni duyamıyor. Şu an onunla dalga geçiyorum la. Özlem beni hiç bulamaz ki. Evet arkadaşlar Özlem beni bulamıyor. Arkadaşlar Tayin Özlem buradan geçti. Beni bulamadı. Arkadaşlar hala.
Tuğsem nereye gittin ya?
<laughs>
Ben suyun içine bakacağım.
Arkadaşlar ilk suyun içinden çıkmışım. Yoksa beni bulacaktı.
Lan suyun içinde yok lan bu. Nereye gittin lan?
<laughs> Beni bulamayacak kesinlikle arkadaşlar, ondan eminim. Beni bulursa helal olsun artık. Ama beni bulamaz.
Tuğsem ben pes ediyorum. Ben yine başlangıç yerine gidiyorum.
Pes etti arkadaşlar.
Tuğsemcik.
<laughs> Gel benimle.
Benim kucağına al, götür beni oraya.
Arkadaşlar.
Bakalım.
Bekle. Bekle Erdem.
Gidelim. Neredeydi bu Tuğsem?
Şuradan. Bak buradaydım.
Neredeydin?
Burada böyle. Buradaydım.
Sen burada saklanıyordun.
<laughs>
Ne?
İlk önce geldim. Buraya geldim. Buraya saklandım. Sonra sen gider gitmez de buraya geçtim. <laughs> Özlem hala anlamadı. Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve yine pek sizle konuşmadık. Çünkü ben sizi unutuyorum.
Evet ya arkadaşlar.
Yani neyse arkadaşlar. Bizden bu kadar olsun. Gerçekten çok zor uğraşıyoruz. Like ve abone atın ve size çiçek veririm. Hatta pembe renkte.
Görüşürüz.